Sufilere göre hal nedir? Şimdi bunu açıklıyor. Sufilere göre hal bir çaba veya zorlama olmaksızın kalbe gelen şeydir. Yani kişinin kendi çabası, gayreti veya zorlaması olmaksızın kendiliğinden, istek dışı kalbe gelen şeydir. Böylelikle sahibinin nitelikleri ondan dolayı başkalaşır. İşte bu halin gelmesiyle kişide bir takım nitelik değişmesi açığa çıkar. Sufiler halin sürekliliği hakkında görüş ayrılığına düşmüştür. Bir kısmı sürekli olduğunu söylerken bir kısmı bunu imkansız sayarak var olduktan sonra sürekliliği olmadığını ileri sürmüştür. Bu anlamda hal kelamcılardaki araza benzer. Araz, sonradan açığa çıkan şey demektir. Sonra onu benzerleri takip eder. Bu nedenle de onun sürekli olduğu zannedilir ki doğru değildir. İşte sürekli olduğunu zanneden ya da iddia eden bu manada iddia etmiştir. Onu açıklığa kavuşturuyor İbn Arabi Hazretleri. Hal art arda gelir ve arada bir boşluk olmaksızın benzerleri kaybolanların yerini alır. Halde art arda bir geliş var. Boşluk olmaksızın. İnsan bir halden bir hale, bir halden bir hale sürekli seyir halinde. Bir kısmı halin hulul yani yerleşmek kelimesinden türediğini söyler. Bunlar onun sürekliliğini ileri sürenlerdir. Hulul diye yerleşmek kelimesinden türediğini ileri sürenler halin sürekli olduğunu ifade edenlerdir. Onlar hali yok olmayan sürekli bir nitelik saymışlardır. Yok olduğunda hal olmaz. Bu halin sürekliliğini savunanların görüşüdür. Bir sufi şöyle der: Allah'ın beni 40 yıldan beri yerleştirdiği hiçbir hali kerih görmedim. Evet, bir ehlullah'tan birinin sözü. Allah'ın beni 40 yıldan beri yerleştirdiği hiçbir hali kerih görmedim. Burada rıza halinin sürekliliğine işaret eder. Yani bu ehlullah artık Allahu Teala öyle bir hale yerleştirmiş ki yani kerih olacak bir hal görmedim 40 yıldan beri diyor. Hep rıza hali üzere olduğunu da ifade etmiş oluyor. Rıza hallerden biridir. Fakat imamın söylediği ihtimal dahilindedir. Fakat Allah yolunda bu uzak bir ihtimaldir. Bu efendinin sözü hakkında söylenmesi uygun şey şudur. Allah onu 40 seneden beri batınında değil zahirinde dince kınanmış bir hale yerleştirmemiştir. Onun bütün vakitleri itaatler ve Allah'ı razı edecek işlerle korunmuştur. Burada açıklamasını da yapmış oluyor. Yani zahirinde onu yerleştirmemiştir.
Ebu Yezid Bestami'nin kademi üzerinde olan, kadem ayak dedik yani onun kademi üzerinde onun açtığı yoldaki mertebe, hal üzeri kastı budur. Ebu Yezid Bestami'nin kademi üzerinde olan hal sahibi dürüst bir şahısla karşılaşmıştım. Bu durum <clears throat> onun edebinde bir naz meydana getirmişti. Bir gün bana şöyle dedi. 50 küsür senedir içimden şeriatın nahoş karşılayacağı hiçbir düşünce geçmemişti. İşte bu ilahi korumadır. Hal hakkında görüş söyleyen efendinin sözü de bu kapsamdadır. Haller kazanılmış değil, vergilerdir. Bilmelisin ki hal varlıklarına yönelmesi ve fiilleri bakımından ilahi bir niteliktir. Hal hakikati bakımından tektir ve kendisine ilave bir şey düşünülemez. Allah kendisi hakkında o her gün bir iştedir buyurur. Günün en kısası bölünmeyi kabul etmeyen birim zamandır. Allah bu zamanda alemin parçalarının sayısı kadar kendi işindedir. Her parça bu şarta göre bölünmezdir. Allah alemdeki her parça karşısında bir işte bulunur. Bu şenler yani işler, yaratılmışların işleri olduğu gibi onlar bu şenlerin var olduğu yerlerdir. Allah onlarda bu işleri sürekli yaratır. Dolayısıyla halin iki zamanda kalması mümkün değildir. Dolayısıyla her an Allah her gün bir iştedir, her an bir iştedir olması hasebiyle her an halin sürekli kalması da mümkün değil. Hal değişmekte. İki anda baki olsaydı halin sürekli olduğu kimsede hakkın yaratıcı olması mümkün olamayacağı gibi o şeyin hakka muhtaç olması da mümkün olmaz. Allah'tan müstani kalırdı eğer öyle olsaydı. Mümkünün Allah'tan müstani kalması imkansızdır. Allah'a ihtiyaç sahibi olmaması bir yaratılmışın mümkün değil yani. Böyle bir şey imkansız. Bir imkansızlığa yol açan her şey imkansızdır. İşte bu araz iki anda baki kalmaz diyenlerin görüşüne benzer ve bu doğrudur. Haller Allah'tan varlıklara ilişen arazlardır. Allah onları yaratıklarında meydana getirmiştir. Bu haller dünya ve ahirette hakkın bulunduğu şen diye ifade edilir. İlahiyat bahislerinde hallerin kendisine döndüğü ilke budur. Allah hal yarattığında onun tek yeri kendisinde yarattığı kimseydi. Hal var olunca o yere yerleşir. Bu nedenle halin yerleşmek anlamındaki hululden geldiğini söyleyenler meseleyi böyle yorumlamışlardır.
Hulul bir yere yerleşmektir ve hal orada var olur. Hal iki zamanda baki kalmaz. Evet, bilinmesi gereken düsturlardan birisidir bu. Hal iki zamanda baki kalmaz. Sürekli değişir. Öyleyse var olduktan sonraki ikinci anda kendisi nedeniyle yok olur. Hal kendisinde yokluğu var eden bir fail nedeniyle yok olmaz. Çünkü yokluk bir failin fiiliyle gerçekleşmez. Çünkü o var olan bir şey değildir. Ya da şartının yok olmasıyla veya zıttıyla yok olmaz. Bütün bunlar imkansız durumlardır. Onun özü gereği yok olması gerekir. Başka bir ifadeyle var olma zamanından sonraki ikinci zamanda yokluk halin ve arazın ayrılmaz özelliğidir. Halin kendisinden var olduğu yerin ise hal veya benzeri veya zıttı olmaksızın bir sürekliliği yoktur. Öyleyse yer her an bekasında kendisinde hal yaratacak Rabbine muhtaçtır. Allah onun adına yok olan halin benzerlerini veya zıtlarını var eder. Benzerleri var ettiğinde öncekinin aslı üzere kaldığı zannedilir ki gerçek öyle değildir. Evet, aynı diye bir şey yok. Bunu daha önceki sohbetlerimizde işledik. Ancak benzer var. Çünkü bir şeyin aynısı mümkün değil. Öyle bir şey yok. Çünkü anlattığı gibi hakikatte her an bir değişme var. Her an yeni bir yaratış var. Dolayısıyla aynı diye bir şey söz konusu değil. Benzer var. Benzerleri var ettiğinde öncekinin aslı üzere kaldığı zannedilir ki insanlar arasında gerçek öyle değildir. Ayette şöyle geçer. Hak her gün bir iştedir. Her iş ilahi bir teveccüh ve yönelişten meydana gelir. Hak bize kendisinin suretlerde halden hale girdiğini bildirmiştir. Her şeyi ilahi bir surete göre yaratır. Bu nedenle alem Hakk'ın suretine göre var oldu. Buradan şöyle deriz. Hak kendini bilmiş, buradan alemi de bilmiştir. Böyle bir yaklaşım hali başkalaşmak anlamındaki tahavvülden türetenlerin görüşüdür. Söz konusu kişiler halin sürekli olamayacağını ileri sürmüştür. Dolayısıyla alem Allah'ın kendisini yarattığı andan ahirete kadar sürer. Varlık ise onun hallerinde peş peşe gelir ve Allah ilahi teveccühlerle onları sürekli yaratır. Bu teveccühlere ol, kün diye ifade edilen mertebenin sözü eşlik eder. Öyleyse irade daima ona ilişir ve ona teveccüh edilir. Kün de süreklidir. Dolayısıyla yaratma süreklidir. Hak ve halk yani alem olarak işin kendiliğindeki durumu budur.